Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda iki bin abone özel olarak çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Daha önceki videolarda bin beş yüz abone özel, bin abone özel birçok hediye vermiştik. Hatta o arkadaşlara hediyeler ulaştı. Bazı arkadaşlar ulaşamadı. Yanlış adresten dolayı tekrar ürün geri geldi. Ben de bu sefer yedek talihliye gönderdim. Biz de ilk başta birinci kazananımız ve yedek talihli belirleyeceğiz. Eğer birinci şahıs kazanan kişi bize iletişime geçemezse biz de yedek talihliye göndereceğiz. Şimdi birazdan çekilişe geçeceğiz. Çekilişe geçmeden önce arkadaşlar iki bin aboneye ulaştığımız için herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bana destek olanlar, yorum yapanlar ve abone olanlara buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi iki bin aboneye özel çekiliş yapıyoruz. Bir dahaki inşallah videoda ise üç bin aboneye özel çekilişler yine gerçekleştireceğiz. Özellikle daha önceki videolarda inceleme yapmıştım. Bu videoya özel olarak arkadaşlar Apple AirPods Pro tabii ki bir çakma versiyonunu incelemiştik. Bunu üç bin abone özel olarak hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken yine bu videonun altına yorum yapmanız. Çıkan arkadaşa ücretsiz bir şekilde adresine göndereceğiz arkadaşlar. Daha önceki videolarda yaptığımız çekilişteki gibi yine aynı şekilde isimleri tek tek ben yorum yapan kısım iki videoda ayrı ayrı yorum yapan isimleri yazdım. Işık küresi için ayrı Word belgesine isimleri çıkardım. Yorum yapıp abone olanlara ve masa lambası için ayrı isim çıkardım. Her ikisi de yaklaşık ayrı ayrı olarak otuz veya otuzu geçmiş bir isim var. Bunları tekrar programa atacağız. Çekilişi gerçekleştireceğiz. Ücretsiz bir şekilde adreslerine göndereceğiz arkadaşlar. İnşallah yakın bir zamanda da üç bin aboneye ulaşınca da üç bin abone özel yine çekilişler gerçekleştireceğiz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanala abone olup bildirim bildirimleri açmanız, bu şekilde çekiliş videolarında e, kaçırmamış olursunuz. E, hemen e, çekilişimize geçelim. İki ürünün çekilişini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle e, şuradan Word belgesinden başlayalım. BİM'e gelen İmex e, şarjlı standlı masa U S B lambası. Önce bunun çekilişini yapalım. Şurada şu şekilde katılımcılara e, gelecek, şurada çekilişin ismini yazalım. Şurada bir kişi diyeceğiz. Yedi kişi de bir kişi. Hemen ondan sonra e, çekilişimizin adını da yazdık oraya. Bu isimleri tek tek e, bakalım. otuz iki tane isim varmış burada. Kopyala diyelim. Hemen şu şekilde tekrar buraya yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi otuz iki ismi de arkadaşı da buraya yerleştirdik. Karşılaştırabilirsiniz. Tek tek isimleri şöyle yavaş yavaş geçiyorum ki görünmüş olsun. Hemen kazananları belirle deyip Çekelim. Evet. Birinci kazanan Eren e, Doğu onuncu sıradaymış. Yedek tahlilimiz ise e, Kibar. Şu şekilde hemen şunu da alalım. Bunu Word belgemize yapıştıralım. Burada herhangi bir şekilde karşılaştırmasını yapalım bakalım. onuncusunda Eren Doğu aynen bu şekilde bunu şu şekilde kazanan tarihleri de yerleştirdik. Instagram üzerinden arkadaşlar bana ulaşacak. Şimdi gelelim ikinci tahlilimize. Hemen şurada sayfayı yenileyelim. Evet, sayfayı yeniledik. BİM'de gelen ışık küresi. Bunu da tekrar hemen buradan buraya yerleştirelim. Ee, kazanacak kişi sayısı bir, yedek sayısı bir, katılımcı da yine bir. Hemen burada da bakalım kaç tane isim varmış. otuz tane isim var. Bu otuz ismi de şu şekilde kopyalayalım. Tekrardan Word belgemize gelelim. Yapıştıralım. Evet, otuz ismi de yerleştirdik. Ya Allah bismillah, bunu da gerçekleştirmiş olalım. Evet, Mücella Şahiner yirmi üçüncü sırada, yedek talihde Nesrin Güner arkadaşlar. Çekilişi burada gerçekleştirdik arkadaş. Şunu da hemen buradan kopyalıyorum. Tekrar sayfadan e, yorum yapılan sayfa üzerinden ben bunlara mesaj yazacağım. Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Adresi gönderirlerse ürünleri ücretsiz bir şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.